Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars oynuyoruz, hadi başlayalım.
Ben de varım.
Evet, o da yanımda Minecraft oynuyor.
Evet. Hem de sınırsız. Siz de sınırsız oynayın. Ben de siz de.
Arkadaşlar o normalinde şey oluyor. Zombi olmasın diye bunda çok seviniyor. İlk defa buldum ben de. Karıştırdım karıştırdım buldum.
Abi. Sen de oyna bundan. Sen de
Tamam oynarım. Metak bu sonsuza kadar baba.
sonsuza kadar mı sınırsız ki?
Hı hı. Hı hı. Hiç bitmiyor.
Süresi de yok bak.
Yok.
Üste baktım. Hiç süresi yok. Da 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 do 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 do. Bu ben diğer diğer kartlar
Aga be. Onları patlatabilirsin şu an.
evet.
Aga ya. Çakmakla patlat Mehmet bak. Oy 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 oy. Hayır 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 hayır.
Oo patladı.
Patak bağırma.
Bakın arkadaşlar yok oldu. Yani
Görmüyorlar ki.
görebiliyorlar. Bizi görmüyorlar ama oyunları görebiliyorlar. Minecraft beni, beni de görebiliyorlar.
Seninkini göremiyor.
Süresi çünkü. Telefon bağlantısı yapıyorum arkadaşlar. Kafamı karıştırmayın. Rica ederim.
<laughs> Rica ederim.
Ay yanlış. Neyse oraya elmas koyayım.
Hı. Hı.
Bağlantıdan geçiyor. Şimdi kırıp buraya bağlantı. T N T koyacağım ama T N T yok. T N T var. Ama
Onu atarız komşu. Komşu mu?
Aa, doğru dedim. Kızgın komşu.
Görmüyor bir şey.
Evet.
Go! What içinden geçti.
Aa, şimdi Bağlantılı
Metak ben de bunu oynayabilir miyim ara sıra bu oyunu?
Sabah oynayabilirsin. Akşamları ben oynayacağım. Sabahları sen. Hatta şöyle bir şey olsun. Sabahları ben oynayayım, akşamları sen.
Niye sabahları sen oynuyorsun?
Çünkü öyle istiyorum.
Metak benim akşamları derslerim var ya.
Akşam da ben bunu oynuyorum. Akşamları ben oynayacağım. Sabahları ben oynayacağım. Sabahları ben, akşamları sen.
E benim sabah e, şeyde akşam dersim var.
Sabah mı?
Hayır. Ödev.
Ödevler. Ya, sen değil ki. Şeydi. Ebaya.
Oğlum bu şarj etmiyor mu ya? Arr. Evet. Bekir oyundaymış. Arkadaşlar kutuyu açıyoruz. Tabii, tabii ki de bir şey çıkmaz. Arkadaşlar bilgisayardan ara diyeceğim. Bilgisayardan ara. Arkadaşlar ben burayı keseceğim. Arkadaşlar
Necati videoyu durdur.
oyuna tekrardan giriyorum.
Birazdan yapsınlar, konuşacaklar. Ben git.
Arkadaşlar orada bir kesilme oldu. Hadi Bekir. Ya Bekir oynamayalım bunu.
Ya sen sevmiyorsun ama ben şey alacağım. otuz maç yaptım. Ya yirmi maçım kaldı seviye almak için. Seni bir de o maçları yaptıktan sonra alamıyorsun ha Necati. Yıldız puanı istiyor senden. Alman için yıldız puanı. Hadi bakayım.
Sakinleş. Bin.
Kartalara sakinleş.
Bekir.
Sakinleş, bakla bakla sakinleş.
Telif yiyeceğim ha şimdi.
T N'de nasıl? T N'de koymayacağım. Deli misin?
Ama var.
Yanımdaki bir geri zekalı var.
Bugün
Ya.
Yatağa polis var falan filan.
Ağzına tüküreyim.
Ya Bekir doğru düzgün konuş.
Sen ne dedim?
Ben ne diyorum?
Az önceki dediğini unuttum.
Gerizekalı çok kötü bir şey değildir ha.
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Sen dedin ki ağzına dedin. Şimdi mi yalan atıyorsun? Vermiyorum pas.
Sesini kıs oyunun. Aa, sesini kıs oyunun ya.
Taşlar falan filan. Boş ver canım. Onlarla baş edemem vallahi.
Büyük kutu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Görevlere bakayım. Görevlerde çift hesaplaşma var.
Aa, yetişmedi.
Serganlar Necati.
Buraya koyalım. Aa, yanlış tuş. Neyse oraya elmas koyayım.
Necati.
Hazır ol. Koy ondan sonra tıkla.
Ama bu eksik. Dur yapmak için şuraya ortaya. Şu.
Necati.
Ne?
Sen hani P U B G'yi sildin ya.
He.
Ee, ben de sildim, hani sen oynamıyorsun ya. Ama bir, bir altı yedi gün önce sildim. Dedim ki Necati oynayınca ben gene yüklerim. Sonra, sonra tamam.
Hmm.
Artık şey oluyormuş. Bir de oyun e, şey e, adı nedir Necati şey oluyormuş. Oyunu silince hesabın hesabın gidiyormuş. Yeni açman lazımmış.
O te ondan sonra geliyor ha. En başta oynuyorsun, sıfırdan hesap geliyor. Ondan sonra tamı geliyor.
Keşke senin annen gene verse P U B G'yi.
Evet ya. Hep iki yüz tane videomuz olurdu.
P U B G videosu çekeriz.
iki yüz tane olurdu ha.
Yarısını bir video, yarısını bir video.
E ya. E tak bir şey koyman lazım ki patlasın.
Her bir maçta yarısını bir video yaparız, diğer yarısına da diğer video. on dakika oldukça bitirdik, yine
Evet ya.
Neyse boş ver.
başlardı.
Hı hı.
Necati şey, yılan çayırı gelmiş ya söyleyeyim.
O hayata T.
Yılan çayırı ha söyleyeyim yani. Kasabiliriz oradan. Necati ortaya gidelim. Benim bir de aksesuar yani şeyim var ya, yıldız gücü. O bazen ilk vuruşlarında bin vuruyor. On, on bir bin. Ya bak ya şu ne bak. Hı, böyle oldu. İstersen. Abi ya. Kaç kaç Necati kaç. Senin canın bile çok az. Sen kaç seviye yaptın şeyi?
Dört.
Ben altı aldığım gibi o beş yüz beş yüz verdim çünkü. Git! Ya benim de niye çok kötü ya. Necati yılan çayırını aç istiyorsan çünkü hatırlıyorsun oradan aslında. Ben de
Yatak patlatsana.
Batman mayacağım.
Necati bir de ben e, güzel oynayamıyorum biraz şey parmağım acıyor. Parmağımı babam çıkardı ama çok kötü acıyor hala.
Ya Bekir! Ya sana bedava Edgar vermişler ya. Keşke vermemişlerdi.
Sana da o sana da hiçbir şey vermemişler. Adamlara bulaşmayalım, hemen gidelim ortadakilerini alalım.
Abi dünyadan çıkıyor mu? Dur dur.
Bak. Bak T N T'nin üstüne düştüm. Yanlış tuşa bastım.
Necati o bir sana tek atar. Ben Crow'dan kaçırım abi.
Bak patlayacak. Pom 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 pom.
Güzel oynuyor.
Creeper. Hadi.
Be.
B C E C E C E C E C B D.
Bak Nani ile Piper'la takımı alırım.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.
Necati o Piper'la şey Piper'la o